Maaşı beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Dün bu haberi aktarmıştık sizlere. Şimdi emeklinin merak ettiği sorular var. Onları yanıtlama vakti. Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Bayram.
Hoş bulduk Kaan Bey. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şöyle başlayalım. Öncelikle emeklinin zamlı maaşını alması için önce e, bu düzenlemenin meclisten geçip yasalaşması gerekiyor. Önümüzde nasıl bir süreç var? Yani e, ilk zamlı maaşlar ne zaman yatacak?
Önümüzdeki hafta bu düzenlemenin meclise gelmesini bekliyoruz. Mecliste esaslaşmasıyla beraber hızlı bir şekilde Nisan ayı maaşlarının sirayet etmesi sağlanacak. Yani emeklilerimiz Nisan ayıyla beraber zamlı maaşı alabilecekler. Biliyorsunuz yedi bin beş yüz T L artırılmasını Sayın Cumhurbaşkanı bu müjdeyi vermişti. beş bin beş yüz T L'den yüzde otuz altılık bir zamla yedi bin beş yüz T L'si çıkması söz konusu. Bir önceki zama göre, yani üç bin beş yüzdü daha önce geçen sene, üç bin beş yüzden yedi bin beş yüz T L çıkana kadar yüzde yüz on dörtlük bir zam yapılmış oluyor geçen seneye göre. Yani aslında dört ay öncesinde üç bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olacak. Tabii bu sadece belli bir kesimi ilgilendiren değil. Şu anda on üç milyon, E Y T'den eklenmesiyle beraber on beş milyon emeklinin neredeyse yarısı bu ücretten alınıyor ama diğer yarısı ne yapacak onu hep beraber göreceğiz.
Evet, bunu da sormak istiyordum aslında. Siz E Y T'den bahsettiniz. E Y T'liler de buna dahil oldu mu? Ve en düşük emekli maaşını alan ne kadarlık bir kesim var?
Pek tabii burada emekli E Y T'ler de normal emekliler gibi emekli maaşını alacaklar. Herhangi bir değişiklik yok. Burada on beş milyon emekliden bahsediyoruz. Yarısı bu taban aylıktan alınıyor. Ama sorun şu Kaan Bey. Sadece en düşük emekli maaşları alanları artırırsanız diğer emekli maaşı artmazsa bir haksızlık, adaletsizlik doğacak. Yani kişi bu düzenlemeden önce yedi bin dört yüz T L emekli maaşı alıyorsa yedi bin beş yüz T L oldu maaşı. Ama yedi bin altı yüz T L emekli maaşı alanların maaşı aynı kalacak. Bunun güncellenmesi lazım ve bütün emeklilere yüzde otuz altı oranında bu maaş yansıtması gerekiyor ki zaten bu yönde bir çalışma var. Yani emeklilerimizin taban aylık ücretlerinde her zaman enflasyona göre artış değil de milli gelirden ve büyümeden pay verme suretiyle artış yapılması konuşuluyor. Yine aynı şekilde bayram ikramiyelerinde belli bir düzen oturtulması konuşuyor ki şu an en düşük bayram ikramiyesi bin yüz T L'ler civarında, o da en düşük iki bin beş yüz T L'ler civarına gelecek diye düşünüyorum. Çünkü Emekliler Derneği'nin de isteği beş bin liraya çıkması.
Evet.
Bir de Kaan Bey, promosyon ücretleri değişti tabii bununla beraber. Yani daha önceden promosyon ücretleri beş bin beş yüz T L'ye göre hesaplanıyordu. Şu an yedi bin beş yüz T L'ye çıktı en düşük emekli maaşları, taban, taban ücretler bu oranda güncellenmeli. Güncellenmediyse de emekli olmasa vatandaşlarımız bu tutarlar üzerinden bankalarla promosyon pazarlığı yapmalılar.
Peki e, Muhammed Bey, şimdi siz biraz önce de aslında bayram ikramiyelerinden bahsettiniz. E, önümüz bayram. Bir değişiklik öngörüyor muyuz? Nasıl bir e, değişiklik öngörüyoruz ya da böyle sorayım size.
Evet, bin yüz T L'ydi en son verilen bayram ikramiyesi. En son Kurban Bayramı'nda verilmişti. O zaman bile neredeyse o tutara bir küçükbaş hayvan anca alınabiliyordu bayram için. Şu anda bin yüz T L'ye o dönemde alınanlarla bu dönemde alınacaklar aynı tutarda değil. O yüzden mutlak surette bir artış yapılacak. Devletimiz zaten her zaman emeklinin yanında olmuştu. Yine bin yüz T L'nin en az iki bin beş yüz T L olmasını ben bekliyorum. Emekliler Derneği'nin zaten beş bin T L olması yönünde bir e, isteği var. Ama dediğim gibi hem çalışanlara hem memurlara hem de emeklilere hem de ikramiyeler için belli bir düzenin tutulması gerekiyor. Çünkü burada sistem karıştı. Yani az prim ödeyenle çok prim ödeyen aynı maaşı alacak gibi bir duruma geldik. Bu noktada enflasyonla beraber maaşlara zam yapılmasındansa milli gelirden pay verilmesi, büyümeden pay verilmesi suretiyle bundan sonra maaş artışlarını bu şekilde konuşmamız gerekiyor.
Şimdi e, promosyonlara da yönelik bir değerlendirmeniz olmuştu. Onu da birazcık açmanızı isteyeceğim. Emekliye ödenecek promosyon tutarları da değişir mi ya da hangi oranda e, değişir?
Biliyorsunuz burada Merkez Bankası ve B D D K'nın bazı regülasyonlarından dolayı bankalar eğer döviz varlığı T L varlığından daha fazlaysa daha fazla karşı kaymaya başladı. Daha fazla devlet tahvili almaya başladı. Bu da onların maliyetini arttırdı. O yüzden kendileri T L mevduat bulma yarışına girdi. beş bin ila on beş bin T L arasında değişen promosyon ücretleri şu anda mevcut. Ama en düşük emekli maaşına burada yüzde otuz altılık bir zam yapıldı. beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L çıktı. Ki toplam emeklinin, yani E Y T'de katarsak on beş milyon emeklinin yedi buçuk milyon neredeyse bu maaşı alıyor zaten. O yüzden promosyon tutarlarında da vatandaşlarımız gidip tekrar pazarlık yapması gerekiyor ve promosyon tutarlarının artması gerekiyor Kaan Bey.
Şimdi e, Sayın Bayram, peki siz asgari ücreti bir ara zam bekliyor musunuz?
Evet, bu da hep konuşulmuştu. Malumunuz olduğu üzere size de konuşmuştuk. Memurlara ben ara dönemde bir zam yapılması gerektiğini söylemiştim. Çünkü ilk açıklanan yüzde yirmi beşti hatırlarsanız. yüzde otuzlara bir gün sonra yüzde otuza çıkartıldı. yüzde otuzun da o dönem için e, yeterli ama e, bunun daha fazla olması gerektiğini söylemiştim. Çünkü yüzde otuz beşlerin olması gereken oranlar olduğuna bahsetmiştik. Ben yine ara bir zamla aynı emekleri olduğu gibi memurlar da belki bayram ikramiyesi de diğer hususlarda torba yasa gelecek, gelecek hafta göreceğiz. Ben zam yapabileceğini düşünüyorum ama asgari ücretliye zam yapabileceğini düşünmüyorum. Asgari ücretliye zam zaten senede bir defa yapılıyordu. Geçen sene yılda iki defa yapıldı. Bu sene bence Haziran sonu itibariyle asgari ücretleri tekrar konuşmaya başlarız.
Peki, çok teşekkürler. Ee, Ekonomist Muhammet Bayram'la konuştuk ekonomi gündemini. Çok teşekkürler Sayın Bayram.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diyorum.